Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanaldaki ilk facecam'li videomuz. Ondan önce attığımız videolar 15-20 video kadarıyla hiçbirinde facecam yoktu. Sadece en fazla sesimizi duyuyordunuz. Hani istediğiniz için yüzümüzü görmek istiyordunuz artık, o yüzden bu videoyu yapıyoruz ve hani kim olduğumuzu, nedir neci değiliz onu açıklayacağız. Hani benim ismim Mehmet Ali, 21 yaşındayım. Hani bu yaşa kadar birçok işte çalıştık arkadaşımla beraber. Biz liseye giderken lise hayatımız hep iş hayatıyla geçti. Ondan sonra askere gittim geldim ama hala aklımda hep bir YouTube vardı. YouTube'a katılmayı istiyordum ama maddi imkanlarımız vesaire yoktu. Hani şu an bile telefonu ekran videosunu alırken bir Elgato cihazımız falan yok. Zorluk çekiyoruz. Hani telefonlara ekran videosu alıyoruz. O da videoyu çok kastırıyor. Hani ileride eğer ki maddi imkanımız el verirse daha iyi içerikler sunmaya çalışacağız. Yani diyeceklerim bu kadar.
<clears throat> Ben de özetle kendimden bahsedeyim. Benim ismim Göksel. Ben de 21 yaşındayım. Arkadaşımla 18 yıllık arkadaşız. Üniversite okudum. Lise hayatımız zaten birlikte geçti. Lise hayatından sonra ben üniversiteye gittim. Üniversitemi bir yıl okuduktan sonra bıraktım. Dondurdum daha doğrusu. Daha sonrasında arkadaşımın da bahsettiği gibi birçok işte çalıştık. Genelde beraber çalıştık. Bundan 3 sene önce de üniversiteye gitmeden önce biz dershaneye giderken bu YouTube hayatına atılmaya karar vermiştik. O zamanlar böyle videolar çekmeye çalışıyorduk. Yalnız pek umursamadık mı diyeyim. Yani yine mi maddi el vermedi maddiyat. Öyle bir şeyler oldu. Geri saldık. Hani aradan bir zaman geçti. Yine bir heves ettik. Yine o hevesimizin sonunda pek bir şey yapamadık. Geri boşladık derken sürekli böyle boşlama, geri başlama üzerine bu platformda ilerlemeye çalıştık. Olmadı. Şu an ikimizin de herhangi bir şekilde bir şeyi yok artık. Okuluymuş, üniversitesiymiş, askerliğiymiş, bu tarz şeyleri de olmadığı için artık kendimizi tamamen bu sektöre atmak istiyoruz. Hani <clears throat> şu an tamamen hedefledik. Tamamen ilerlemeye karar verdik. Hiçbir şekilde bir maddi açıdan bir desteğimiz olmasa da bir nasıl söyleyeyim size. Mesela video alırsınız, Elgato'nuz olur, bilgisayarınız olur, çok güzel mikrofonunuz olur, <clears throat> kulaklığınız olur. Bizde şu an bunların hiçbiri yok. Biz sadece telefon ve oyun, normal oyunda oynadığınız kulaklıkla birlikte video almaya çalışıyoruz. Hani ben kendimden örnek vereyim. Daha önceden bir sürü video çektim bu şekilde ama hani sorsanız nasıl çektiniz? Ben 60 FPS'lik telefonda 30 FPS oynayarak video çekmeye çalışıyordum. Ve bu da gerçekten oyununuzu %80 etkiliyordu. Hani %20'lik kısım da tabii ki senin hareket hızın oluyor. Bu şekilde buralara gelmeye çalıştık. İlerlemeye de çalışacağız daha. Pes etmeyeceğiz. Bu sefer hiçbir şekilde boşlama gibi bir düşüncemiz olmayacak ama hani ilerleyen zamanlarda gerçekten bir noktaya geldiğimiz zaman tüm eksiklerimizi temin etmeye öncelikle tabii ki daha güzel bir ortamda bu platformda ilerlemek bizim öncelikle hedefimiz. Benim de diyeceklerim bu kadar.
Hani bir de şunu ekleyeyim ben size. Ben arkadaşımla birlikte bu platforma atılmak istiyorum daha doğrusu. Videoların geneli benim videom olabilir. Arkadaşım da bana eşlik edecek. Nasıl mesela bir kanalı tek kişi yönetemiyorsa biz de o şekilde ikimiz beraber bu işe adım atacağız. İkimiz beraber duyuracağız. Hani yetenek konusunda da aham şaham bir yeteneğimiz var diyemem ama çok şükür oynuyoruz. Hani çevremizden olsun veya oyundaki arkadaşlarımızdan olsun. Hani onların görüşüne göre gerçekten bu oyunda bir şeyler yapabiliyoruz. Sadece bu oyunda da kısıtlı değil. Bizim bu online oyunlara, daha sonrasında birçok oyuna bir el yatkınlığımız var. Hani o yüzden çok güzel bir oyun kanalı düşünüyoruz ilerleyen zamanlarda. Hani bu oyun ne kadar da eskise, ne kadar da paslansa, ne kadar da tutmasa daha birçok oyunu ileride daha da güzel halde sunmak bizim hedefimiz. Hani bu hedefe çıktık, bırakmak da istemiyoruz. Bu videoyu çekmemizin amacı sizlere öncelikle kendimizi tanıtmak, ilerideki hedeflerimizin ne olduğunu söylemek. Yani <clears throat> sizin de desteğinizle illa bir yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Sonuç olarak kimse bir yerlere bir anda gelmedi. Herkes bir çaba sarf etti. Biz de sonuna kadar o çabayı sarf edeceğiz. Asla pes etmeyeceğiz. İlerledikçe zaman tabii ki tekrar dediğim gibi daha güzel bir şekilde videolar, daha güzel içerikler üretmeye çalışacağız sizler için.
<clears throat> Biz şu an yani kimsenin hani bizi karalayanların bu iş olmaz diyenleri umursamıyoruz. Yanımızda olanlarla yolumuza devam etmek istiyoruz. Hani tek gayemiz sadece büyüyebilmek ve hani gerekli ekipmanları alıp gerekli şekilde videoları yapabilmek. O yüzden ötürü hani kanala like atıp ve abone olursanız, bizi desteklerseniz çok sevindirirsiniz. Hani dediğim gibi bir yola atıldık. Bu yolun devamını getirmek istiyoruz. Sizin de sayenizde, yani tek başımıza gelemeyeceğimiz için. Sizin görüşleriniz ve yorumlarınız bizim için çok önemli. Hani şunu yanlış yapıyorsunuz veya şunu yapmanız gerekiyor veya şunu yapsanız daha iyi olur gibi şeyler söylerseniz onu da düzeltebiliriz. Bizim her zaman <clears throat> hayatımız beraber geçti çocukluktan beri, ilkokul birden beri. Şimdi eşek kadar adam olmuşuz. <laughs> Hani gene beraberiz. Ama artık hani şöyle şeyler düşünüyoruz. Hani ikimiz de YouTube hayatını çok istiyorduk ama işte dediğimiz gibi imkan el vermedi. Ama bu saatten sonra bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hani gene beraber olacağız. Şu an çok şükür hani 2000 abonemiz var. Hani gene bir yerlere geldik sayıyorum ben. Ama daha iyisi olacak inşallah.
Sizin sayenizde olacak. <clears throat> Bizim kimseden bir eksiğimiz yok. Kimsenin de bizden bir fazlası yok. Hiçbir zaman için. Sadece çaba, zaman ve sabır. Bu üçü bizde olduktan sonra çok güzel yerlere geleceğiz. İlerlemeye kat edeceğiz. Bu bir yıl sürer, belki bir ay sürer, belki 5 yıl sürer. Ne kadar olursa olsun biz bu yola adım attıysak bir daha bırakmayacağız, vazgeçmeyeceğiz. İlerlemeye çalışacağız.
Hani arkadaşımın dediği gibi sizden son ricayı da ben bulunayım. Kanala abone olup like atıp dediği gibi yorumlarda bize neleri eksik yapıyoruz ya da neleri yanlış yapıyoruz, bunları söylerseniz biz de ona göre hareket edersek bizim için çok iyi olur. Bundan sonra sürekli gameplay videoları gelecek. Hani sezon <clears throat> yeni başladığı zaman bir düşüncemiz var. Biz genel sıralamada genel ilk yüzde kalmaya çalışacağız. Fatih'e kasacağız ekipçe birlikte. Çok eğlenceli videolar çıkacağını düşünüyorum. Daha önceden zaten 4. sezondan beri ben Fatih'e kastığım için pek zorlanmayacağım. Size de bunu göstereceğim. Ekibim de sağlam bir ekip olacak. Ara sıra yine One Man Squad videoları da gelecek. Hani gelecek olan videoları söylüyorum. Ama rank kasma adına birçok video gelebilir. İlk yüzde biz de bayrağı dalgalandırmayı düşünüyoruz. Bakarsın ilk 10 olur, bakarsın birincilik olur, o tabii ki zaman gösterir ama hedefimiz tabii ki birincilik. Bu şekilde videolar gelecek öncelikle. Daha sonrasında ilerleyen zamanlarda tabii ki sizin isteğinize göre de videolar çekeceğiz. Hani en çok istenen şekilde. Ve birçok çekilişimiz olacak, hediyemiz olacak. Biz bunu çok düşündük zaten. Hani öncelikle ekipmanları tamamladıktan sonra bizim hedefimiz çekilişler. Takipçilerimiz olsun, abonelerimiz olsun, bizi sevenleri olsun. Bu şekilde ilerleyeceğiz ve bir yayın platformuyla konuşup anlaşacağız. Ve orada sürekli yayın halinde olacağız. Yayında da bizi destekleyeceğinizi düşünüyorum. Zaten ilerleyen zamanlarda yayının linklerini de sürekli videonun altında paylaşacağız. <clears throat> Bu şekilde bize de destek olursanız gerçekten çok seviniriz. Hani sizler sayesinde bir yere geleceğiz. Sizler sayesinde ilerleyeceğiz. Sizler sayesinde biz emeğimizin karşılığını alacağız. Sizleri seviyorum diyeyim. Ufak da olsa bir kitleye sahibiz şu an. Çok ufak da olsa tabii ki. Bu ilerleyen zamanlarda büyüyecek. Daha da büyük bir kitle olacağız, aile olacağız. Biz doğallıktan yana kişileriz. Hani kesinlikle bizi şey yapmayın, yargılamayın. Hani biz yeri gelir kibar oluruz, yeri gelir argo konuşuruz. Hani bunlar bizim genimizde var diyebilirim.
<laughs> Hani yeri gelir <laughs> Göksel beni baygınken kurtarmadı diye Göksel'i burada dövebilirim.
Sonuç olarak Türk'üz. Hani
Onu yadırgamayın. Hani kendi şeyimiz öyle. Yani doğalız.
aynen o oyun içinde ben mesela çok bağırıp çağırabilirim, küfredebilirim, şakalaşabiliriz, uğraşabiliriz. Bunlar biz kesinlikle şey yapmak istemediğimiz için, doğallıktan kaçınmamak için.
Yani kendi oyunumuz nasılsa onu yansıtacağız size.
Kesinlikle. Aynen öyle. Ya bu zamana kadar çok oynadık. Oyunu birinci sezon diyebilirim. Çin sürümü birinci sezon. O zamandan başlamıştım ben. O zamandan beri benim her sezon 1000 maçım vardı. 1000 küsür maçım neredeyse. O yüzden hani oyuna hakimiyetim tam diyebilirim. Her şeye hakimiyetim tam diyebilirim.
İşte ilerleyen zamanlarda bir bilgisayar ayarladıktan sonra böyle daha güzel videolar çıkacak. Şu an ben atacağım videolar, baştaki videolar pek istediğim videolar olmayacak açıkçası. Kendi oyunumu sergileyebildiğim bir oyunum olmayacak. Onu söyleyeyim. <clears throat> Ama ilerleyen zamanlarda bu Elgato'ymuş, bilgisayarmış, bu tarz şeyleri, mikrofonu, facecam'i dizdikten sonra çok kaliteli içerikler, çok güzel oyunlar çıkacağını düşünüyorum. Daha sonrasında ne söyleyebilirim? <clears throat> Sezon olmuş 16 değil mi?
Evet.
16'ya gireceğiz.
16'ya kaldı.
16. sezonda başlamış oluyoruz. Hani ne kadar bir kitleye sahip oluruz, ne kadar bizi seven insanlar olur bilemem ama arkamızda duracak insanlar olacağına güveniyorum. Bizi sevecek olan insanlara güveniyorum. Sonuna kadar ilerleyeceğiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendimi tanıttım.
Ağzına sağlık kanka. Hani diyeceklerimiz bu kadar. Bize destek olmanız yeterli bizim için. Başka hiçbir şey gerek yok. Kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Hani benim de diyeceklerim bu kadar. Zaten yeni videolar yakında gelir. Kendimizi tatma amaçlı çektik bu videoyu. Artık kapatayım herhalde. <laughs> Diyecek bir şey yoksa.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Bu videoyu izleyen, izlemeyen, reklamdan gelen, bizi takip edenlerden gelen, bizi sevenlerden, bizi bilenlerden, tanıyanlardan, eşten, dosttan. Herkesten çok teşekkür ediyorum öncelikle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.